Arkadaşlar vallahi görüyorsunuz saçımı ne hale getirdiler. Pembe yaptılar. Onlardan arkadaşlar intikamımı alacağım. Var ya e, eğer arkadaşlar siz de intikamımı almamı istiyorsanız, onların saçını maviye boyamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on bin like gelsin. Hadi bakalım. Kanala da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Enes kanka.
Annem.
Oğlum bak bugün abime bir tane şaka planladım. Hem de video çekeceksin sen kamerayla böyle, tamam mı? YouTube atacağız. Efsane olacak.
Harbi mi diyorum? Video konusu ne kanka?
Kaan Style'ın saçını pembeye boyattık.
Kanka bu ne bileyim abin ağzımızı burnumuzu kırar lan böyle bir şey yaparsak.
Hayır kıramaz kıramaz, bir şey olmaz. Biliyorsun ki ben de bir savaşçıyım yani. Benden güçlü olsa da sorun yok. İki tane yani sen biraz kötü savaşçısın ama neyse yani ayarlarız.
Ya kanka ya bana niye kötü diyorsun ya?
Kanka çünkü <laughs> Enes kanka bak şuraya bir uçan tekme atmaya çalış.
E ben gidiyorum ya. Bana ne ya? Ben gidiyorum ya.
Oğlum bak sen de göreceksin şimdi. Şuraya bir uçan tekme atmaya çalış.
Nereye?
Şuraya.
Aa, aa, aa.
Kanka bak işte bak bak daha iyi bir savaşçı değilsin. Eğitimden geçmen lazım. Şimdi kanka abime böyle bugün biraz moralini bozacağız, tamam mı?
Tamam. O iş bende.
Diyeceğiz saçın çok kötüymüş diyeceğiz, tamam mı? Abi hadi gel gidelim saçını kestirelim. Ve orada saçını ne yapacağız? Pembeye boyayacağız. Ama orada iğne yapacağım ben, bayıltacağım abime. Bayılttıktan sonra saçını pembeye boyayacağız. Sonra da hoppa.
Tamam aldım ben telefonu hadi ben kayda başlayayım mı?
Tamam başla. Hadi ben baş.
Tamam. <clears throat> Gel.
Dur dur dur, kamerayla başlayacağız, kamerayla gel. Şurada başlayalım gel.
Tamam.
Kanka Enes.
Kanka ba- başlıyorum, hazır mısın?
Tam geriye üçten geriye say.
Kamera, kayıt, ışık, ses, kontrol, cam, tuvalet, kayıt.
Tamam hadi hadi üçten geriye say.
üç, iki, bir kayıt.
Selamlar arkadaşlar, ben Efe Berke. Arkadaşlar bugün sizlerle ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün abimin saçını pembeye boyatacağız yani. İlk öncelikle arkadaşlar
Arkadaşlar ben de varım arkadaşlar. <laughs> Evet ben.
<laughs> Enes tamam geç kameranı.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar bugün ne mi yapacağız? Dediğim gibi abimin saçını pembeye boyatacağız. Fakat arkadaşlar şöyle bir şey var yani. Pembeye boyatırken arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Yani pembeye boyatacağız diye gitmeyeceğiz berbere. Kuaföre gideceğiz arkadaşlar, erkek kuaförüne. Ve orada arkadaşlar abime ben bayıltıcı iğne yapacağım. Sonra arkadaşlar şaka amaçlı bir hafta <laughs> saçını pembeye boyatacağız arkadaşlar. Ve bir hafta kalıcılık süresi var yani.
Arkadaşlar e, kanalım sağ üstte bulunuyor arkadaşlar. Abone olmayı.
<laughs> Enes geç şuraya gel.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar ve şimdi hadi bakalım Enes kamera yani GoPro gibi bir kamerası var. Telefonun kamerasıyla çaktırmadan izleyecek arkadaşlar. Yani bizi çekmeye başlayacak. Zaten ee, profesyonel kamerayı da abim boyattıktan sonra geçeceğiz. Ama şimdi abimin moralini bozacağız. Hadi bakalım Enes gel.
Bekliyorum kanka, bekle dur.
<coughs>
Hop. Başla videoya.
Tamam tamam gel gel. Hiç çaktırma kanka, telefonla oynuyormuş gibi. <coughs> Abi.
Bakmayın bakmayın, kostüm giyiyorum.
Abiş tam bakalım mı?
<clears throat>
Bak bak.
Ya abiş ne saçma sapan kostümler giyiyorsun. O neydi öyle ya?
Oğlum dünyanın en güzel kostümü.
Kaan çok çirkinsin ya.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun sen?
Abiş vurmasana.
Saça bak Efe.
Haklı. Saçların falan hep çok kötü yani. Bir berbere gidip tıraş olman lazım.
Yo, izleyicilerimiz çok beğeniyor.
Dur bir. Kaan gel buraya.
Yorumlarda hep çok güzelsin yazıyorlar.
Gel buraya. Dur sa- Lan Kaan'ın saçında bir ay iki param kalmış. Ver lan paramı. Oğlum. Ne de iğrenç saçım var pislik.
<laughs>
Sen öyle çiçek başlıklı kız gibisin, o ne öyle?
Evet ben dalga geçiyor ya. Ben gidiyorum ya.
Hayır. Enes harbiden modern bey yani. Modern.
Ee, ne oldu lan?
Böyle modern giymiş. Bu bir modern abiş. Ama sen hep aynısın. Bak abiş benim bile saçlarım yani kafamın üstünden yani şey olmuyor. Senin saçların gözüne geliyor böyle.
Hadi lan, senin saçların dazlak gibi.
Böyle olmaz. Dazlak gibi de beni insanlar beğeniyor. Senden daha çok sevgilimin olması sebebim bu.
Şş, Efe. Efe tamam sakin ol Efe. Oğlum abin olan senin sakin ol.
Ya
Ya Efe, ben şimdi kızlara saygı gösteriyorum ama sen göstermiyorsun, işte aramızdaki fark bu.
ne alaka? Ne zaman bir kıza terbiyesizlik yaptım?
Evet. Terbiyesizlik yaptın demedim. Her gördüğün kıza aşık oluyorsun.
Ya bu kalbim yani, ben ayran gönüllüyüm demek ki. Abiş yani sen bir beni kardeşin olarak seviyorsun. Biraz düşüncemi eğer önemsiyorsan abiş, gel bugün bir video çekelim. Abimin saçıyla berbere gittik diye. Güzel bir şekilde videomuzu çekelim. YouTube kanalımı da yükleyelim benim abiş. Gidelim yani bir bakalım. Ne diyorsun?
Olmaz. En son berbere gittiğimizde kel yapmıştın beni. Olmaz.
Hayır abiş, ilk sen beni yapmıştın, ben senden intikam almıştım.
E, tamam olmaz.
Abiş o zaman olmaz mı?
Beni ikna etmeniz lazım.
Abiş.
Efe iş bende.
Hayır hayır.
Kaan gelirsen on bin T L.
Oğlum on bin T L'yi ne yapayım ben?
Al işte kabul etme Efe sende.
O zaten pinti pinti. O parayı harcayamaz. Para önemli değil onun için.
Pinti style.
Abiş eğer gelirsen bir hafta boyunca dışarıda yemek söylemeyeceğim.
Efendim? Efe bak, gelirsem bir hafta boyunca benim kölem olacak mısın?
Olacağım abiş.
Söz ver.
Söz.
Arkadaşların önünde söz ver.
Videoda değiliz ki abiş.
Ha, tam video başlayınca söz vereceksin.
Tamam abiş, söz veririm hadi.
Hadi.
Hadi abiş. Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<clears throat>
Oğlum ben saçımdan memnunum.
Arkadaşlar yavaş yavaş abim yiyor.
İzleyicilerimiz de memnun. Ne gerek var?
Ya abiş kötü diyoruz kötü. Sen kardeşinin sözüne güvenmiyor musun?
Ya çok çirkinsin ya. Sus.
Tamam, yorumlarda yazarlar o zaman. Saçım şu anda iyi mi kötü mü diye.
Ya yorumlarda yazın arkadaşlar yani şu an iyi mi kötü mü?
Yazsınlar.
Arkadaşlar kötü yazın ki iyice ikna olsun yani. <clears throat> Eee abiş.
Ya ben inanıyorum ki arkadaşlarımız gerçeği söyleyecektir ya, değil mi Enes?
Her zaman doğruyu söylerler çünkü yani beni seviyorlar.
Aha tamam tamam.
Arkadaşlar kötü deyin kötü. Evet. Bize şehrimize yani yeni yapılan yakışıklı mı yakışıklı. Abi yalnız bir tıraş iki yüz lira da neyse. <clears throat>
Tıraşın parasını sen verirsin, ben ilgilendirmez.
Tamam tamam abi, tamam tamam hadi gel yürü ben veririm.
Evet, kapıyı da kilitleyelim. Şöyle dışarıda attım alttan kilidi. Artık buradan çıkış yok abiş. Artık tıraş olacaksın.
Niye? Tamam da niye kilitlediniz?
Yani abiş işte hani vazgeçip saçını kestirmekten şey yapma diye. Şimdi abiş gel buraya otur.
Tamam, niye vazgeçeyim?
Gel abiş buraya otur. Enes kamerayı düzgün ayarla, videoda başlayalım.
Tamamdır. Ayarladım.
Evet.
Tamamdır, hazır.
Berber Muhittin abi. Bak şimdi. Abişimin saçını düzgün, yakışıklı, genç kızların her zaman düştüğü, böyle çok sevi sevdiği erkek saç modeli yapalım. Rayman saç modeli yap abişime.
Evladım ama o pahalıya patlayabilir.
Tamam tamam, pahalıya patlasın. Sen yapmaya başla.
Tamamdır, o iş bende. Hazır mısın Kaan Bey?
Hazırım hazırım hadi.
Enes iğneyi çıkartıyorum şimdi.
Hadi bismillah.
Batıracağım, hazır mısın?
Hazır, başladı. Hadi hadi.
Video başladı mı kamerada?
Hadi video başladı. Hadi Efe yap gününü hadi çabuk yap.
Tamam. Hadi hadi tamam. Evet arkadaşlar, iğnemiz şurada. Alıyoruz iğnemizi arkadaşlar.
Ya hadi artık hadi.
Çap!
Lan! Lan ne oluyor?
Kaçma kanka, kaçma.
Lan! Lan kuş! Böcek! Örümcek! Kelebek! Aa. Aa.
Bayıldı.
Evet arkadaşlar, Kaan bugün öldü. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ya <laughs> Enes. Evet arkadaşlar, şu an abişim bayılttık. Şimdi ne mi yapacağız? Saçını pembeye boyayacağız.
<laughs> Let's go.
Tamam şimdi abişim yavaş yavaş kaldıralım. Kalk abiş. Azıcık ittirelim. Şöyle oturtturacağız. Yürü, azıcık ittirelim.
Oba, çok yakışıklıyım lan.
Ya Enes yardım etsen azıcık, ittirmiyor çok ağır.
Ha tamam. Kaç kilo lan senin bu abin? Ha, hem pinti hem çok ağır.
Ne bileyim, şişko patates. Pinti ya.
Aa, hadi otur şuraya ya.
Abi şöyle otur ya. Oturmuyor gerçi, baygın. Heh tamam. Oturttururuz şimdi. Ah tamam, oturtturduk.
Heh, heh.
Hadi bakalım. Şöyle azıcık döndürelim şuraya doğru. Ki saçlarını iyi boy iyice boyayalım. Tamam.
Evladım ne yapıyorsunuz çocuğa?
Karışma karışma cam.
Aa, lan adama ne yaptın?
Tamam. Bunu da bayılttım, ne yapak?
Adam zaten Azrail'den gün almış, ölecekti. Ne yaptın Efe ya?
Tamam tamam, boş ver. Hadi bakalım, hazır mısın? Bu arada ayakta bayıldı adam ha.
Hazırım. Harbi lan neymiş lan bu böyle?
Tövbe tövbe, dur bir daha. Cam. Heh tamam, bayıldı. Şimdi Enes pembe boyayı ver.
Hemen veriyorum kardeşim, bir dakika.
Evet Enes, at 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 at.
Kardeşim hazır mısın? Atıyorum.
Hazırım.
Efe veremiyorum. Biraz para vermen lazım. Elimden gitmiyor.
Enes valla abimi uyandırırım, bayılttığını sen sana yık yıkarım.
Saçmalama, aramızda bunun lafı mı olur, al.
<laughs>
Sağ yap, sağ sık, sağ sık, sağ sık.
Tamam tamam tamam.
Tamam arkadaşlar, çok iyi oluyor.
Kim osuruyor ya?
<laughs> Abicim yeni osuruyor zannediyor.
Allah.
Tamam, şimdi kafasını suya batıracağız.
Aa, Ballarıları.
Şöyle bir indirelim şuradan.
Aha kendi kendine konuşuyor lan bu.
İnmedi hala. İn. İn.
İn lan aşağı.
Hadi tut ayaklarından tut.
İn lan. Oğlum çok
Ah.
Ah, tamam.
ağır pislik ya.
Kafasını şimdi suya batırdıktan sonra düzelecek. Hadi bakalım.
Heh girdi. Ha girdi galiba.
Hadi.
Ay! Lan ne oluyor?
Allah.
Tamam, şimdi kendine gelecek herhalde.
Evet arkadaşlar, bugün Kaan Style'a yandan yemiş Justin Bieber oldu. Videoya like atmayı unutmayın. Efe. <laughs>
Oğlum o kadar mı yakışıklı oldum lan?
Evet abi, bak aynı ya.
Aynaya bakayım. Bak kötü olduysa yalnız senin çeneni yakarım.
Yok yok saçmalama, çok güzel.
Tamam işte, tamam, bak bak. Arkadaşlar bu arada ikinci kilidi açtım.
Efe kaç.
Bakayım.
<laughs> Kaç
Şu an...
Lan!
kaç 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 kaç.
Lan! Lan bu ne? Bu ne?
Kapı gitti, kapı gitti gitti.
Bu ne? Aa! Aa! Görüyorum. Ah!
Kaç Enes kaç!
Allah.
Kaç Enes
Görüyorum.
Kaç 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 kaç
geliyor!
Siz ne yaptınız?
kaç.
Enes kaç Enes! Enes kaç!
Siz siz ne yaptınız lan?
Geliyor Enes!
Gelin lan buraya.
Arkadaşlar şu tipe bak! Kaçın!
Oo!
Enes! Sen sağdan git!
Ah!
Sen sağdan git! Ben soldan gidiyorum Enes!
Ah!
Allah.
Sen...
Arkadaşlar
Ah!
Enes gidemedi abi.
video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Başlayacağım videona da like'ına da gelin lan.
Efe.
Efe! Neredesin? Geliyorum Allah!
Kaçın!
Oo!
Arkadaşlar azıcık daha sıkacağım şimdi spreyden.
Aa! Gel buraya.
Efe. Efe at gitmiyor Efe.
Gel buraya gel, hala sıkıyor bak, hala sıkıyor.
Kaçın!
Oğlum saçımı pembe niye boyattınız?
Hop!
Efe kaç, Efe kaç, Efe kaç, Efe kaç. Efe Allah.
Lan saçımı niye pembe boyattınız oğlum?
<coughs> Efe yardım et.
Lan bunun hesabını sizden sormazsam benim adım da Kaan Style değil lan.
Kaç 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 kaç! Tut Enes tut! Gel eve gir Enes, eve eve! Aa, tam kilitledim kilitledim.
Oo.
Bu kapıyı kıramaz, bu kapıyı kıramaz.
Evet.
Camları kırsa
Açın kapıyı.
Hadi gel gel.
bile giremeyecek.
Açın kapıyı.
Allah video gitti.
Hala sıkıyor bak. Efe pısına başlayacağım şimdi senin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abişime neler yaptım izlediniz yani.
Başka.
Çok iyi saçını pembe yaptım. Eğer video like atmadıysanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bizi öldürecek. Hadi bakalım Enes, kamerayı kaldır kaldır.
Kaldır.
Ah, tamam tutalım.
Yukarı gel, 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 gel buraya.
Gel Enes kaç.
Kaç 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 geldi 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 kaç.
Aha Enes yakaladım.
Efe kaldım burada, Efe kaldım burada, Efe.
<laughs> Salak.
Enes ağzına.
Efe. Efe ışınlanma Efe. Efe ışınlanma gücü.
Tamam tamam tamam. Işınlanma gücü.
Ah geldi.
Kaç Enes kaç.
Allah. Aa, bayılttı beni.
Arkadaşlar Enes yok oldu.
Oo Efe neredesin? Senden bunun intikamını alacağım.
Arkadaşlar burada kesin bulamaz, saklanalım.
Bir dakika. O zaman Efe'yi kandırmam gerekiyor.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Arkadaşlar şimdi sprey.
Efe yardıma ihtiyacım var. Boğuluyorum, boğuluyorum. Beni kendine ışınla.
Arkadaşlar şu an izliyorum, bana rol yapıyor.
Aa, boğuluyorum.
Lan. Gerçekten bir şey mi oluyor?
Aa.
Style gücü.
Aa, kaçın!
Ağzına gel lan buraya. Oğlum.
Efe gel şimdi, neredesin Efe? Aha kaçıyor.
Oo, Enes'i bak var ya, bayılttım, sen de bayıltacağım Efe.
Enes baymamış.
Gel lan buraya.
Kaan al Kaan, Kaan al, sana inek aldım gel. <laughs> Kaan al inek.
Başlayacağım yine elinize lan var ya bak, bunu yaptığınızda çok pişman olacaksınız.
Hop! Hoppacık! Faysala.
Efe eve kaç, eve kaç Efe. Efe çabuk eve kaç.
Aa, yeter artık. Şimdi style gücünü kullanma zamanı geldi.
Arkadaşlar bir şeyler yapacak herhalde.
Oh. Çok sinirlendim.
Efe uçuyor, kaç.
Kaç kaç kaç.
Ay geldi geldi geldi.
Kaçın!
Aa, geliyorum. Allah. Neredesiniz?
<laughs> Selam.
Arkadaşlar birazdan altıma sıçacağım yani korkudan.
Neredesin Efe? Neredesin?
Neredesin deyip bağırıyor şu an. Çok korkuyorum.
Ah, saçım pembe boyamak ne lan?
Aa!
Justin Bieber miyim oğlum ben?
Efe.
Justin Bieber miyim ben?
<laughs> Enes kaçırı girmiş.
Efe bak Efe. Efe, Efe, Efe geliyor Efe.
Altıma işeyeceğim şimdi, çok çişim geldi.
Allah geldi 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 geldi.
Oo, Enes. Gel buraya sen sonra.
Enes bay bay kardeşim.
Aa!
Efe. Çok sinirlendim, bana yaklaşma.
Aa!
Oo, ah.
Ah.
Evet.
Ah. Abiş.
Uyandınız mı bakalım?
<laughs> Ya Efe ya, of ya.
<laughs>
Abiş bir şey diyeceğim. Abiş beni dinle. Bir şey diyeceğim.
Şu an bana bence bir şey deme. Çok aşırı güçlüyüm, sinirliyim.
Abiş. Hepsini Enes yaptırdı.
Ne ben mi?
E Enes.
E, vallahi Kaan Efe. Efe hepsi yaptı. Hep Efe yaptı Kaan.
Yalan yalan vallahi Enes.
Efe.
Sus be.
Enes, Efe. Efe, Enes. Kim yaptı?
Vallahi Efe yaptırdı ya. Vallahi Efe dedi ya.
Enes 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 Enes.
Ya Efe, Efe dedi ki bana para verdi Efe.
Abiş bak benim, ben senin kardeşinim. Bana mı ineceksin yoksa bu Enes'e mi yani? Hep sana pinti diyor bir de,
Kardeşim bak.
İkinize de inanmayacağım.
pinti.
İkiniz de yalan söylüyorsunuz.
Kaan bana inanmanı sağlayacak bir şey söyleyeyim mi kanka sana?
Al işte.
Söyle.
Bana on beş bin T L verdi. Hiç yalan diyor lan.
Aa yuh, göster parayı.
Ha şey. O bankada.
Ay. <laughs> Abiş bak yalan söyledi.
Oğlum bak.
Abiş.
Şu an agresifliyim. Kompleksliyim. Sinirliyim. Vallahi doğru söyleyin bak, kim doğru söylerse ona vurmayacağım.
Efe.
Ay, ay, Enes.
Efe.
Enes.
Tamam, bekleyin bekleyin, yalan dedektörünü getiriyorum.
Lan yalan niye söylemiyorsun sen, senin yaptığını?
Lan ikimiz yaptık.
Ya lan hemen sen yaptın ilk başta dedi. Enes dedim böyle böyle dedim, video dedin. Ne oldu ya, ölmek istemiyorum ben ya.
Olay kimden çıktı değil, kimin yaptığı oluyor. İkimiz yaptık.
Ya sus be. Sen ne kadar yalancı bir şeysin. Bir daha sana hiçbir şey yapmayacağım.
Boya kimden çıktı? Boya kimden çıktı?
Benden. Şey.
Ha, ikimiz yaptık, sus.
Tamam lan satma da bari. Bari beraber ceza çekelim.
Tamam kardeşim. Enes şuna bak oğlum, psikopat gibi, bu nasıl bir yer?
Oğlum bunlar kırılmıyor mu lan? Oğlum bunlar kı... Aa arkamıza bak, biz öldürecek Efe. <laughs>
Hıh, <laughs> Oha, o kadar değil, öldüremez.
Hadi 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 hadi.
Evet, geldim.
Tövbe bismillah.
Oha lan ne yapıyorsun oğlum? O ne lan öyle? Oğlum biz senin arkadaşınız.
Abi bu yalan dedektörü falan değil yani, bu bildiğimiz anam babam usulü silah.
Bu da yalan dedektörü.
Aha.
Al işte.
Evet, şimdi ilk kimi kontrol etsem acaba?
<laughs>
İtiraf ediyorum, ikimiz yaptık.
Evet ikimiz yaptık.
Şaka yaptık, şaka Enes yaptı.
Ha.
Yalan dedektörünü kullanabilirsin.
Hayır Efe yaptı. Şaka yaptık, Efe
Yalan dedektörünü
Tamam, yalan
yaptı.
kullan.
dedektörünü sorayım. Evet, bir kontrol edelim. Evet, şöyle. Enes, şimdi sana soruyorum. Bu fikir senden mi çıktı, Efe'den mi çıktı?
Kanka söylüyorum. Baş harfi Efe.
<laughs> Ya oğlum sen ne kadar iyi.
Aa, evet, doğru söylüyor.
Aa, ne oldu lan?
Efe.
Bo boya kimden çıktı ne? Boya kimden ne sor?
Hayır, bir dakika bir dakika. Bu fikir senden mi çıktı, Enes'ten mi çıktı?
<laughs>
İkimizden çıktı.
Yalan atıyor ya, ondan çıktı.
Yalan söylüyorsun. Sadece senden çıkmış. İlk senden çıkmış.
Yalan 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 dedektörü bozuk abi. Pintisin zaten, on lira vermişsin
İlk senden çıkmış.
<laughs>
bakkaldan yani.
Efe, bunu yapmak istemiyordum ama.
Abi dur, boyanın kimden çıktığına bak.
Aa, hayır. Efe'ye vurma, bana vur. O daha çok güçlü.
Allah kahretsin.
Aa,
Efe gel buraya, yalan söyledin. Abine yalan söyledin.
Kaçın.
Abine yalan söyledin. Puh, yazıklar olsun sana. Gel buraya.
Arkadaşlar.
Yakalarsam seni var ya, yirmi dört gün boyunca evden çıkarmayacağım. Hapiste tutacağım seni.
Oha, karantina bu kadar değil be.
Oo, geliyorum. Geliyorum. Ah.
Aa, Enes iyi misin?
aa, Efe'ye ya şerefsiz niye satıyor lan beni direkt abine?
İyi misin? <laughs> Sen sattın lan, baş harfi Efe diyorsun.
Ya sen sattın lan, sen sattın lan.
Sen ne kadar pinti bir adam oldun.
Abim bitti abim, ben değilim. Abim geliyor. <clears throat> Aa, ne yapıyor lan bu? Efe ya. Hepsinin yüzünden ya. Ben gidiyorum ya.
Puh, Allah seni.
Ben gidiyorum bilgisayar oynamaya.
Ben de bilgisayarla oynuyorum, ne yapıyorum ya? Bak ama neden?
To Allah.
Bak bak burada pembe hepsi. Enes gelsene.
Geldim.
Bak burada hep pembeler var bak. İsmine yakışır bir kafa yaptık.
Çak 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 çaktırma. Ne oynayalım, ne oynayalım?
Bence bir lolümüz var.
Hadi lol lol lol. Sen ne alacaksın?
Hadi beni busla.
Hadi boostlayayım.
Ya şimdi bunlar evde canları da sıkılmıyordur. Bilgisayarla oynuyordur. Ben en iyisi şarteli de kapatayım. Bunlar elektriklere gitsin.
Lan oyun gitti.
Lan! Ya abi ya kim yaptı bunu? Hangi haysiyetsiz, onursuz? Nereden lan o? Kim o?
Arkadaşlar abim şalterleri indirdi herhalde.
He abim mi? Tamam. Abin o zaman haysiyetli onurludur o.
Aynen kesin yani, artık bundan sonra abime bir şey dememeyiz.
Aynen. Hadi.
Of ya, oturak bari, ne yapak burada. Ben kitap okuyayım arkadaşlar, kitaplarım bir sürü var.
Hadi uyuyorum ben de, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka.